Arkadaşlar merhaba. Marmara'nın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Şöyle hesabımız yüz yedi level oldu. Hatta yüz sekiz level olmasına bir e, şöyle bakalım. yirmi x falan var. Kasıyoruz, devam ediyoruz kasmaya. E, en son zaten şeyimiz bitmişti. Ölümcül gücün yüzüğümüz. O yüzden e, birazdan okey açacağız. Bu çara otuz on aktardım. Bir de bir tane ruh kemeri gördüm pazarda. Birazdan onu da alacağım. Çünkü eninde sonunda ruh kemeri alacağız. En azından ormanda metin falan kesersek hasarımız canavardan falan metne vuruşumuz artar en azından. E, hem de canavarlara vuruşumuz da artar. Zaten daha sonra metin keseceğimiz zaman e, ateş ayakkabısı falan da takarız. Bir de canavarlı zırhımız hani yüz on üç level olduktan sonra canavarlı zırhımızı da giyebiliriz. Öylelikle hasarımız artar. E, yüz yirmiye kadar artık şampiyona kadar falan ya da yüz on beşe kadar, yüz on altıya kadar belli değil ne kadar kasacağım ama yüz on beşe kadar kesin kasacağım. Bakalım olmadı şampiyona kadar zaten daha bir ayımız var. Metin keseceğiz bol bol. Ee, şimdi ben ruh kemerini falan alacağım. Biraz da okey açacağım arkadaşlar. Ee, pazar alanına gideyim. Geleyim arkadaşlar. Şimdi pazarda şöyle bir tane ruh kemeri var. Hemen sizlere de göstereyim. Ee, neredeyse yirmi bir won'a atmış yani yirmi nokta doksan M'e atmış. Canavar taşları da ekli. Bu ruh kemerini alacağım. E, ruh kemeri bu arada bir aydır falan aşağı yukarı ara ara yirmi wonlara, yirmi bir, yirmi iki wonlara kadar düşüyor. E, en sonunda elbet bu yükselecektir. otuz wonlara kadar çıkacaktır arkadaşlar. O yüzden eninde sonunda alacağımız için bu da hatta taşlı, şöyle göstereyim. Taşsızlar falan biraz daha yirmi bir, yirmi iki wonlara falan çıkmış. Biz bunu alalım. Hem taşlı hem de e, dediğim gibi daha sonra fiyatı yükseleceği için pişman oluruz. Eninde sonunda alacağız zaten. Şöyle ruh kemerimizi alalım direkt artı dokuz. Hayırlı olsun arkadaşlar. Zaten savaşçıya da e, destek alacağımız için ilk başta Hidra'da solo direkt tek Nijer'e kesmeden ona artı sekiz almayı düşünüyorum. Bakalım duruma göre e, para kalırsa ona da bir tane artı dokuz alırız. E, şöyle gümüş okey açmak istiyorum. Yüzümüz bitti çünkü. Şöyle şurayı da hemen iki won yapalım. Hemen sandıklar, kutular. Şöyle bunlar pahalı arkadaşlar. on altılı. Şöyle baktığımızda yüzlüsü on iki won pahalıya geliyor herhalde böyle. Şöyle bakalım. yirmi beşlisi üç won'a geliyorsa on altılısı e, yirmi beşe kaç kalıyor arkadaşlar? dokuz kalıyor. dokuz kere dokuz. Bu daha yüksek geliyor herhalde. Yanlış hesaplamıyorsam. Arada dokuz var. iki kere burada on altı sekiz var. Aynen. Şu biraz daha uyguna geliyor. Şöyle üçerli wonlardan alalım. Bir tane daha alalım arkadaşlar aynısından. Şöyle. Aynısından hemen bir tane daha alalım. Bakalım inşallah çıkar, bizi yormaz. Biraz da zaten e, simya falan da çıksa iyi olur. Simya süreleri falan da uzatmak için iyi oluyor. Bir tane çıktı kor. Bir tane okey seti var bu arada. Onu biz gümüşe çeviririz.
Yüzük çıkmadı arkadaşlar. Zorlayacak bu. Ben hemen bir e, elli tane daha alayım geleyim. Şöyle elli tane dedim arkadaşlar ama yirmi beş tane aldım. üç won'umuz varmış, ona bakmadım. Şöyle çıkmazsa zaten yançardan destek alırız won. İnşallah bu yirmi beşliden çıkar da aynen çıktı, bizi yormadı arkadaşlar. Bunlar da kalsın, daha sonra kullanırız. Şöyle yüzüğümüzü takalım hemen. Bakalım korlardan ne çıkacak. Şöyle açalım hemen şeyi. Bilgi kısmını açalım şöyle sizlere. Şöyle üç tane var. Aslında kor bayağı az çıktı. Niye bu kadar az çıktı? İşlenmiş. Bayağı zarar arkadaşlar zaten. Bir tane işlenmiş. Hepsi zaten işlenmiş. Yani yüzüğümüzü aldık ama aşağı yukarı altı yedi won falan bir zarara girdik. Yüzüğü aldık ama yani geçen sekiz wonluk açmıştık. on won falan çıkmıştı. iki won kârdaydık. Bu sefer zarara girdik. Olsun arkadaşlar. Ben şimdi çarımızı kasmaya bırakayım. Çarımız kasılsın arkadaşlar. Daha sonra tekrar bir şey bulursam falan, güzel ticaretlerimiz olursa gelirim. Arkadaşlar merhaba. Şöyle bir tane pazarda bir yay buldum. Arkadaşla da konuştum. E, dün altı yüz won diyordu. Bugün en son e, oyun sonu atıyormuş. beş yüz won'a kadar indi. Ben beş yüz won'a bu yayı alacağım. Nakit. E, oyun sonu attığı için de hiçbir şekilde takas istemiyor. Şöyle tam gözükmüyor. Şöyle heh, şöyle tam gözüküyor. E, oyun sonu attığı için de hiçbir şekilde takas falan istemiyor. Bu yay çok güzel arkadaşlar. beş yüz won. beş saniyede buzun gücü olduğu için diğer itemlerimizden de alıp belki hani e, kolyemizden beş saniye gelecek, küpemizden beş saniye gelecek, kalkamızdan beş saniye gelecek, bileziğimizden beş saniye gelecek. Belki ayakkabımızla e, kaskımızı düşük rütbe sekiz saniye alıp ayakkabımızda sekiz saniye iki bin I P on kritik falan alabiliriz. Hani oradan biraz ucuza gelebilir. Bu yay gerçekten bizi çok iyi idare edecek arkadaşlar. Ben bu yayı alıyorum şimdi beş yüz ona. Şöyle tekrar kontrol edelim. Evet. Şöyle yayı aldık. Hayırlı olsun arkadaşlar. Artı dokuz, on sekiz buz, kırk iki ortalama, beş delici, beş saniye buzu yayı. Hayırlı olsun çarımıza. Bakalım e, daha bir sürü itemimiz var. İtem almaya devam edeceğiz. Şu an bonumuz fazla kalmadı. elli bona yakın bir bonumuz var. Ama e, bol bol item almaya devam edeceğiz. E, ben zaten her itemde, her güzel şeyde kayda gireceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şöyle idarelikten bir kuşak alıyorum. E, doksan altı yüz kırk dört, iki buzun gücü var. dokuzda ortalaması var. E, daha sonra bütçemiz çoğaldıkça, e, farm yaptıkça hidra farmı. Tabi bunu yirmi beş emişe çıkartacağız. E, dokuz yaylı yirmi beş emişe. Şimdilik bu bizi idare eder arkadaşlar. Bunu alıyorum yetmiş won'a. Bu biraz da uygun zaten yetmiş won'a. Bayağıdır da e, piyasayı zaten takip ediyorum, kuşak piyasasını yirmi dört emiş. O yüzden bunun fiyatı da uygun. E, hayırlı olsun arkadaşlar. Bunu da verelim e, pazar çarımıza. Bunu da satarız. En azından bu zaten bize ormanda metin keserken falan bayağı iyi vurdurur yani. İyi olur. O yüzden şimdilik kuşağımızı hemen alalım dedim arkadaşlar. Öncelik kuşağımıza verdim. Zaten bayağıdır e, almak istiyordum. Asıl ilk önceliğim kuşaktı. Ama araya başka şeyler falan girdi. Başka itemler bekledik. O yüzden kuşağımız yeni e, halloldu. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar tam kuşu aldıktan sonra şöyle bir tane hançer buldum. yirmi altı won'a otuz beş ortalama, beş zehirleme, beş bayılma, altıda orku var. Bunu alacağım orman için çünkü e, şu hançer bayağı az vuruyor arkadaşlar. kırk bir ortalama. yedi rüzgarın gücü falan, üç metin falan, alt çeviklik falan var ama e, oyunda mesela zehir kılıcını biraz güçlü yapmışlar. Zodyak kılıcı ile zehir kılıcı böyle çok abartı aman aman mesela bazen fark olmuyor iteme göre. Ama bir çakramla e, Zodyak hançer arasında dünyalar kadar fark var arkadaşlar. O yüzden bunu alacağım. Hatta buna element de atarız. Belki rüzgar atarız. Şöyle bakayım. Belki de ateş atarız. Ama işimize yarayacağı için rüzgar atarız buna. Öyle satarız bunu. Ee, biz de kullanırız daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bu hançeri o yüzden alıyorum. Zaten hançeri de arkadaşlar üç, üç won falan böyle ucuza almış olabiliriz. üç dört won. Çünkü bayağı ucuza atmış. Hani gitsin diye arkadaş yirmi altı won'a kurmuş resmen. Biz buna element atarız daha sonra. Kullandıktan sonra. Çünkü daha bir ay falan ormanda takılacağız. Metin falan çok keseceğiz. En azından biz bunun parasını zaten kat kat çıkartırız metin keserek. Ee, dediğim gibi hani elementini attıktan sonra zaten biz bunu otuz won, yirmi dokuz won gibi çok rahat satarız yani. Hatta güzel element gelirse otuz beş wonlara kadar falan bile gidebilir. Ama hiç zorlamayacağım. Direkt silme falan atmayacağım. Artı üç element atıp bırakacağım. O yüzden hançerimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Hem bunu da atarız pazarımızda. Bunu da satarız. Bu da nereden baksanız bir on iki won falan ediyor çünkü. Dediğim gibi hayırlı olsun arkadaşlar hançerimizde. Hançerimizi de aldık. En azından bir e, otuz gün falan idare ederiz. E, daha sonra para ihtiyacımız olursa tabii satarım. Çünkü e, her türlü bir çarda bir hançer olması lazım. İyi kötü bir şey yani yaydan sonra hançere dönüşmek için. Yerde vurmak için dönüşümsüz. O yüzden hançerimiz kalır. Daha sonra tabii e, para ihtiyacımız olursa e, kullanmayacaksak satarız arkadaşlar. Daha sonra çok daha sonra en iyilerini alırız. Önemli değil. O yüzden hayırlı olsun şimdilik hançerimiz. Arkadaşlar şöyle bir tane on x alacağım. Şöyle göstereyim size on yedi bana. E, blok ok kritiği var. Zaten bizim için kritik olması önemli Hidra'da. Blok kritik zaten arıyordum. E, bunların zaten artı sıfırları şöyle göstereyim. on dokuz yirmi won'dan başlıyor. Biz bunu bu on yedi won'a alalım. Daha sonra zaten on x'i değiştiririz. Yani çok ilerleyen zamanlarda. Bu bizi bayağı bir uzun süre idare eder. Bunu on yedi won'a alacağım. Uygun. Kalsın, bunu daha sonra takarız arkadaşlar. Şöyle pazarı kurduysa alalım. on x'imiz de hazır en azından. Yani güzel aldık bence. Uygun aldık. Zaten e, artı dört olmasa bile yani artı dört haliyle falan düşünürsek bunu yirmi bir won falan düşünürsek zaten aşağı yukarı bir dört won falan uygun aldık. Kalsın, bunu daha sonra takacağım. Hemen takmayacağım. E, bütün simya setlerimi tamamladıktan sonra takacağım. Şimdilik e, biliyorsunuz yakutumuzda şeyimizi taktık. E, yeşimimizi taktık. Bunları en son takacağım. Çünkü simya e, süreleri de devamlı uzattığım için sadece yakutla yeşimi uzatıyorum şimdilik. O yüzden bu kalsın bizde. Belki daha sonra daha iyi bir şey bulursam bunu satarım. Ne bileyim belki tertemiz falan takmak istersek gerek yok ama bakarız. Uygun bir şey falan bulursak ya da kritik blok delici uyguna falan gelirse böyle yirmi üç won'a falan artı dört hali böyle pazarda bir tane uyguna falan bulursam öyle bir şey. Çok arada nadiren oluyor. Onu çekerim, bunu satarım.
E, bunu zaten dediğim fiyatlara satarım. Hani yirmi won'a atarız. Buradan yine üç won kar ederiz. Onu da uyguna getirirsek onu takarız arkadaşlar. O yüzden şimdilik kalsın bu. İyi aldık. Hayırlı olsun on x'imiz arkadaşlar. Şöyle arkadaşla anlaştık. Bir tane dokuz won'a gran alıyorum. Bunu da çok uygun alıyoruz arkadaşlar. Normalde artı dört halleri falan on iki buçuk on üç won falan ediyor. Çünkü çift C P'si var, absorbesi var. Bunu da alacağız. Bunu takacağız zaten. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Yani buradan da bir en kötü bir üç won falan e, karlı aldık arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim granamızı. Yani bayağı uygun aldık çünkü. Şöyle bir arkadaş bir iki item daha gösteriyor da gerçi bunlar bize gelmez arkadaşlar. Biz zaten bu arada şöyle göstereyim. Şamanımızda doksan dokuz level yaptım. bir iki gündür kasıyorum. Bu e, liderin kitabı artılı falan geldi nesne deposuna. E, bedavadan. O yüzden bir iki gündür kasıyorum. Zaten e, bugün yarın yüz level yapacağım. Hatta bu gece falan bota bırakabilirim. E, yüz level yapacağım. Ninja'nın yanına atıyorum. Kasılıyor. yüz level yapacağım. Daha da kasmayacağım zaten şamanı. Öyle e, bir haftalık şey çektim. Otomatik avla şey çektim. E, tecrübe çektim. Zaten bunun da üç günü falan kalmış. üç gün içinde bir ara atarım. Yani toplamda bir altı yedi saat daha falan e, kasıla dursa yüz level olacak zaten arkadaşlar. Granamızı da güzel aldık. Böyle on x'imiz de zaten burada. İkisini de takacağız büyük ihtimal arkadaşlar. Şimdilik tabii kalsın. E, simya uzatmak için, bunları uzatmamak için şimdilik kalsın arkadaşlar. Bunu da iyi aldık. Granamız da hayırlı olsun arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ninjamızı kasmaya devam ediyoruz. Şamanımızda yüz levele bir kutusu kaldı. Zaten şamanımızı yüz levelde bırakıp ninjamızda ormanda farm yapmaya devam edeceğiz. iki üç gün iki üç gündür falan şamanı kasıyorum. O yüzden ninja ile farm yapamıyordum ormanda. Jotun falan giriyordum ufak ufak. E, şu anlık şamanımız da yüz levele zaten bugün içinde olur. Ondan sonra e, vakit buldukça bol bol metin kesip Jotun gireriz arkadaşlar. E, en azından Hidra'ya girene kadar dediğim gibi bir elli won, yüz won'a yakın kadar para kassak ormanda iyidir. E, o yüzden bu videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Şöyle bana destek olmak için kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız çok sevinirim. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.